Allah razı olsun abi. Salep ikram ediyoruz. Allah kabul etsin. Kandil mübarek olsun. Buyurun, afiyet olsun. Tabii buyurun. Allah kabul etsin. Evet, öncelikle Denizli başta olmak üzere Denizli halkımızın ve tüm vatandaşlarımızın Miraç Kandili'ni kutluyorum. Allah tekrarını yaşatmayı cemi cümlemize nasip etsin inşallah. Bugün Denizli'deyiz. Denizli Bayram Yeri Meydanı'ndayız. Bugün Bayram Yeri Meydanı'nda öğle namazına mütakip vatandaşlarımıza bu mübarek gece dahilinde salep ikramımız olacaktır. Salep ve kandil simidi ikramımız Bayram Yeri Kent Meydanı'nda vatandaşlarımıza ikram ederek başlayacaktır. 1000 kişilik salep ikramımız ve 1000 kişilik kandil simidi ikramımız olacaktır. Bunun akabinde akşam namazına mütakip Delikli Çınar Camii'nde yine 1000 kişiye kandil simidi ikram edeceğiz. Ben bu vesileyle tüm halkımızın tekrardan kandilini kutluyorum. Allah tekrarını yaşatmayı nasip etsin inşallah.